Bazı ortamları mesela bazı ortamlar Ben de diyorum yani olmuyor, olmuyor. İşte
Ben Mehmet Emin Güngör. 1947 senesinde bu mesleğe başladım. Yani 5-6 yaşındaydım. Efendime söyleyeyim. İşte kazazlık mesleği, önce hocaya gidiyorduk. Hocadan arkadaşlarımız, mahalle arkadaşlarından, onlar ustaya girdikleri için sanki ustalık iyidir. Tabii biz de annemize söyledik. Babama söyle, ben de bir ustaya koysun. O da işte hocaya, hem hocaya gidiyoruz hem de bu tanıdıkları vardı Kazaz pazarında. Orada bir ustamıza söylemiş. Tuttu benim kolumdan aldı götürdü. Abi dedi işte, Urfa'nın deyiminden söyleyeyim. Kemiği bizim, eti seni, bunu alıştırın dedi. Bıraktı gitti. Biz de kazazlığa başladık.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
O zaman 5'i bitirmiştim. 5 yaşını bitirmiştim. Gidip geliyorduk tabii mecburi işte kazazlık. Alıştık tabii. Alıştık ama kolay değil. Dükkan süpürdük, efendime söyleyeyim, dükkan açtık. Dükkan açmak da o zaman bir maharet ister. Çünkü ustayın sana güvenmesi lazım. Sağ olsun ailemizi de tanıyorlardı. Güveniyorlardı. Biz de onlara bugüne kadar çocuklarına bile şimdi vallahi saygı gösteriyoruz. Çok güzel oldu. Allah geçmişlerine rahmet ede. O kazazlığın hayrına kuyumculuğa alıştım. Akşamüstü dükkanı kilitlerdik. Tabii biraz büyüdük. 12-13 yaşına geldik. Ustam dedi ki dur. 12-10 yaşında çocuğa dükkan açılır mı? Getirdi o kazaz pazarında küçük dükkanları böldü. Marangoz getirdi. Tahtadan böldü, dedi bu taraf senin, bu taraf benim. Allah Allah ya. Vallahi beni ortak etti dükkanı, Allah rahmet etsin. Biz çalıştık yani, şimdi nasıl olur? Kimse inanmaz yani. Çok da para kazandık. Kazazlık eskiden kuyumculuktan çok üstünde.
Kuyumcu arkadaşlarımız vardı, geldi bizden para isterdi. Çünkü bu meslek çok para kazanıyordu.
Peki o zamanlar değerliydi bu meslek. Şu anla o zamanla şu an arasındaki farklar neler? Mesleğinizin daha mı gelişti? Sizin için daha mı iyi oldu? Yoksa daha da mı kötüye gidiyor?
Şimdi diş memleketlere göre iyi oldu. Yani şimdi İstanbul bilmiyor, Ankara bilmiyor, İzmir bilmiyor, daha Adana, Madana. Bunlar zaten bilmiyor. Urfalılar da 50 yaşından küçükleri bilmiyor. Yani büyükler biliyor. 60 yaşında olanlar bilir. Kazazlık nedir, kazaz pazarı nedir. O zaman bayanlar, kızlar büyüdüğü zaman saç bağı, renkli kaytan almadı mı sokağa çıkmazlardı, utanırlardı. Yani bayrama, düğüne, gelin oldukları zaman köfü mesela puşilere puşu alınırdı, sırmalı puşu. Köfü bağlanırdı. Köflerin, o puşilerin etrafına püskülleri biz yapardık, kazazlar yapardı. Ondan yani çok yüzde bir sanattı. Mesela zaza püskülü biz yapardık. Diyarbakır'da kullanılırdı bayanları. <clears throat> Lice tarafı çok gelirdi, müşteriler gelirdi. 200 tane, 300 tane alırdı. Onun için yani bunu izah ediyorum. Allah o mesleği kim yapmışsa razı olsun tabii. Bilmiyoruz. Urfa'nın geçmişinde bu var. Yani Urfa'ya da bağlı yani mansuben bir meslektir bu.
Şu an neler yapıyorsunuz peki?
Şu anda işte unutulmuş takıları yapıyoruz.
Takılar yapıyorsunuz. Değişik olarak neler var?
Unutulmaya yüz tutmuş meslek zaten bizimki. Saç bağı yapıyoruz. Renkli kaytan yapıyoruz. Altın kaytanı yapıyoruz. Yörelerin taktığı mesela Viranşehir takar, Suruç ayrı takar, Hilvan ayrı takar. Bunlara göre biz onları yaparız. Suruç tarafı rak takar, top püskül var onları takar. Zaza püskülü dediğimiz mesela yukarıda var onlar Liceliler, Diyarbakır tarafı takar. Onları yapıyoruz yani eksik bir şey bırakmıyoruz. Egal yapıyoruz, efendim kakül yapıyoruz. Yörenin zaten gelen yabancılar hayran kalıyor. Bu meslek nasıl yapılmıyor? 40 sene bu mesleğe ara verildi. 40 sene yapılmıyordu. Yani 50 yaşındakiler bilmez tabii. O kazaz pazarı şimdi lağ olmuş, iptal olmuş. Oraya Neçekçi pazarı diyorlar. 50 tane usta vardı orada. 50 tane çalışan vardı. Biz de çalışırdık. Günümüzü de gün ederdik. Ustalarımızdan alıştık. Onlar da Allah rahmet etsin. İnan ki cumartesi günü oldu mu öğleden sonra herkes dükkanı kapardı ustalar.
Evet.
Yatıya giderlerdi. Biz de yani dağa gidiyor diyorlardı. Yatıya giderlerdi. Cumartesinden pazartesi dönerlerdi. Biz de sonra büyüdük. Biz aynı şeyi biz de yürüttük. Şimdi o işler kalmamış tabii. Olmuyor. Başka işler var.
İşler kötü değil yani. Şimdi bizim yaptığımız işler bazı zaman yok satıyoruz. İstanbul fuarına gittik, Emit fuarına. Bu eşyalardan götürdük. Yani daha ilk gidiyoruz o zaman. Şanlıurfa Valiliğinin mahiyetinde açıldı. Götürdük, yok sattık, yok. Ne götürdükse hepsini hayretle aldılar. Her bakan hayran oldu. Böyle yapılıyor. Vallahi biz de işte bir şey değil ama bir ustamız vardı. Allah rahmet etsin. Biz kendine usta derdik, Mahmut Şah. Soyadları İpekçi'dir. Usta derdik, bazen derdi ki niye usta değiliz? Gidin Amerikalılara söyleyin. Biz uçak mı yapıyor? Onlar demiri uçuruyor. Yani her mesleğin kendine göre bir şeyi var. Hatta Ozan söylemiştir. Şairin bir lafı var. Diyor ki yapmak istersen, affedersen bir eşek nalının mengenenin başında, gidip çalışacaksan usta bir çingenenin yanında. Yani mesleğin özünde sanatkar vardır, sanatçı vardır. Onu bakıp öğrenmediği mi havadan konuşmak olmaz. Olmaz. Her sanatın kendine göre biz mesela kurdağızı yaparız. Kurdağızı mesela eskiden okulların bütün filamaları gelirdi kazaz pazarına. Ustalarımız onların bayraklarının üzerine büyük büyük püsküller yapardı. O püsküllerin ucuna kurdağızı yapardı böyle büyük. Tabii usulü var onun. Bizi de alıştırdılar, Allah rahmet etsin. Yani çok iş vardı o zaman. Şimdi hepsi unutulmuş. Kimse kimseyi tanımıyor. Siz geldiniz belki, Allah razı olsun gördünüz. Zaten buraya gelen görüyor. Başkası da görmüyor. Urfalılar bilmiyor ki bu kazazlık daha var mı yok mu bilmiyor vallahi.
Peki ilçelere gönderiyor musunuz? İllerden talep oluyor mu?
Urfalıların haberi yok. İlçelere nasıl gönderek? Alan yok, bilmiyor. İstanbul, Ankara gelip rahat alıyor. Çok alıyor. Boyuna takıyor, başına takıyor. Efendime söyleyeyim, bir de şey söylüyorlar. Bu çok güzel bizi tatmin ediyor. Allah razı olsun. Bu mesleğin yürümesi için diyor ben bunu alacağım.
Evet.
Lazım değilse de.
Doğru.
Yani bu güzel bir şey. Ama bizim Urfalılar sağ olsunlar.
Peki kazazlık mesleğinin yaşatılması için Urfa'da neler yapılmalı?
Urfa'da işte kendini bilen, ben diyorum ki yüksek okullarda talebelerin ara saatlerinde yani boş günlerinde o rektörler talebe gönderseler bize, biz onlara alıştırsak bu bir dünya kültürüdür yani. Şimdi Kırgızistan'da var, Azerbaycan'da var, Türkiye'de yok. Yani belki bu tarafta da bilmiyorum var mı yok mu Arap tarafında.
Evet.
O taraflarda biliyorum var. Böyle sahipsiz kaldı yani. Şimdi Urfa valisi sağ olsun bu dükkanları vakıftan kiralamış da işte bizi çalışanlara kiralık vermiş. Kiralık diyorum, kira almadan <laughs> vermiş pardon.
Evet.
Hocama söyleyeyim. Biz de çalışıyoruz. Ekmek parası da çıkıyor bazen. Şimdi kıştır işi yok ama yazın iyi oluyor vallahi.
Şanlıurfalılar daha çok hangi ürünleri talep ediyor? Hangilerini daha çok alıyorlar?
Şanlıurfalılar bu ürünü yaşlar geliyor. He diyor ki bak işte Kürtçe Türkçe konuşuyorlar. Ve bana bu kadar dikirin. Yani biz takıyorduk bunları. İşte kaytandır, saç bağıdır. Saç bağlar da var, örükler de var. Hoşumuza gidiyor fakat almıyorlar yani. Urfalılar almıyor. Yabancılar bize yetiyor, ben öyle diyeyim.
Yabancıların talebi daha çok oluyor.
Çok çok.
Onlar en çok neyi alıyor?
Her şeyi alıyorlar. Ne gördüm onu alıyor. Bunu alıyorlar. Hem bazen çantalarına küçüklerini de yapıyoruz tabii. Boy boy var.
Takıyorlar.
Bunları bazı eve nazarlık olarak asıyorlar. Çok güzel oluyor. Efendime süs olarak kullanıyorlar. Her türlü alıyorlar yani. Biz memnunuz yani. Evet.
Peki siz hiç öğrencileriniz oldu mu? Öğrettiniz mi?
Çok oldu. Devlet para isteyemediler. Onlar da isteme şekli hanı var ya.
Evet.
Devletten verdiğimiz diplomalara karşı artık mı vermediler, ne oldular bilmiyorum. Birazım şey oldu. Demoda gibi oldu. Şimdi ben bu mesleği İstanbul'da yapsam gene kazanırım. Yani inan ki kuyumculuktan şimdi iyi bana göre. Olsun 3 lira olsun, 5 lira olsun, helal olsun. Emeğimizle yapıyoruz çünkü çalışıyoruz bak. Elimiz boyalı olsun.
Evet.
Sanatkarın kirli elleri, şair söylemiş bunu, medeniyetin aynasıdır demiş.
Doğru.
Biz kirlilikten kızmıyoruz.
Peki yıllardır yapıyorsunuz iğne iplikle. Yaptığınız ipliğin herhangi bir özelliği var mı? Sizin zorlandığınız anlar oldu mu?
Özel iplikler eskiden çoktu. Mesela biz Halep'ten, İngiltere'den ipekler gelirdi. Bursa'dan gelirdi. Odalar Birliği vardı, onlar yapardı. Oradan alırdık.
Evet.
Bir de Diyarbakır'da kurt ipeki vardı. Bu renkli kaytanları hep onlardan yapardık. Şimdi Diyarbakır'da yine diyorlar kurt ipeki var. Bilmiyorum. Gitmedik, almadık yani. Nedir derecesini de bilmiyoruz. Bunun devletin el atması lazım. Yani bu işlere ben diyorum. Atabilirse tabii bu kadar işin içinde kazazlığı da yürütecek halleri belki düşünceleri olmayabilir. Allah yardım etsin. Devletin de işi ağırdır. Bunu da biliyoruz. Çünkü bir taraftan Yunanistan var, bir tarafta öbürsü kırkılıyor, bir taraftan Suriye, Rusya şeyi var. Bu mesleğe de inşallah onlar hal olsa <laughs> inşallah bakarlar diyorum.
Peki iğne iplik sizi zorladığı zamanlar oluyor mu? Her gün iğne iplikle yapıyorsunuz.
Şimdi alıştığın bir şey seni zorlamaz.
İğneyle. Evet.
Alıştığın bir şey şey gibidir. Mesela şimdi diyelim oruç tutanlar biliyor ki akşama kadar aç kalacak.
Biz de şimdi geldik mi iş yerine, bu işi yapacağımızı tahmin ettiğimizden veya hazırladığımızdan dolayı ona hazırlıklıyız. Olsa elimiz kesiliyor, bazen kan geliyor, abdest bazen 2 gün, yani bir vakit için alıyoruz, iki defa abdest aldığımız da oluyor. Hanifi mezhebine bağlı olarak. Öyle oluyor, sorun değil, memnunuz yani her yönüyle.
Şanlıurfa'daki tek kazazcısınız o zaman.
Valla şimdi tek kazazız, sonra inşallah çoğalır. Kimi alıştıracağız onu da bilmiyoruz. İnşallah büyükler vesile olur, el atarlar, dediğimiz gibi olur. Hatta geçen şey geldi, bir öğretmenler geldi. Dediler ki bu sokakta boş gezen çocuklar
Evet.
talebe size getirsek alır mısınız? Ben niye almayalım ya dedik, zaten onlar yani çıkarda geziyor. Hırhız olacaklarına, o bu pis alışkanlık alışacaklarına biz feda 3 tane de alırız, 2 tane de, 4 tane de alırız. Dükkanımız küçük ama olsun. Yani tahammül edelim, bazı işlere dayanmamız lazım. Öyle bir şey de var, proje de var galiba. Geçen bir toplantı yaptılar. Olsa çok iyi olur.
Böyle bir proje oldu mu o zaman siz destek verirsiniz.
Ya nasıl?
Çocuklara eğitim verirsiniz.
Tabii veririz. Ben daha kaç sene yaşayacağım belli değil ki. Belki bu meslek niye mezara gitsin? Kusura bakmayın yani. İşte ise 2-3 kişi alışsın. Belki biz de şimdi ustalarımıza nasıl rahmet okuyoruz. Onlar da bize Allah razı olsun rahmet okurlar. İnşallah öyle olur.